Merhaba, merhaba. Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Başkanım merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Biraz sola doğru açalım. Merhaba kardeşim. Merhaba Bey, nasılsınız? Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz. Sağ olun. Eksik olmayın.
Biraz açılabilir miyiz?
Biraz. Merhaba. Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Merhaba.
Yağmur Suyu Hasadı Projesi Sünger Kent İzmir tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Türkiye'nin en verimli ve en bereketli topraklarının ovası. Türkiye süs bitkileri ve çiçeklerinin diyarı. Zeytin, patates, pamuk, mısır, domates ve benzeri birçok tarımsal üretim alanlarıyla büyükbaş ve küçükbaş hayvan besiciliği.
Bugün sadece bugün değil, 182 milyon metreküp su çekebilirsiniz. Metreküp bir su çekebilirsiniz. Geldiğimiz nokta artık sürdürülebilir. Şimdi bizim en son yapmış olduğumuz, Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz hasadını da bu bölgelerde yoğunlaştırmak istiyoruz. Yani durum şu, Selçuk hariç, ki Selçuk 30
Bu iklim değişikliği, iklim krizi denilen şey var ya, bu bir kader değil. Bu bizim yarattığımız bir şey. Doğa kendi kendini sürekli yenileyen, sürekli tazelenen, doğa böyle bir şey. Ama biz doğaya o kadar büyük ihanet ettik ki, bugün dünyanın uzak coğrafyalarında büyük sel felaketleri, büyük kasırgalar görüyoruz değil mi? Geçen 2 sene önce Sığacık'ta biz tsunami yaşadık. İklim krizinin yarattığı sonuçlar artık bütün dünyayı kucaklıyor. Gezegenimiz hastalandı ama en çok kuraklıkla gösteriyor kendini. Şimdi hasta bir gezegende hiç kimsenin sağlıklı olmasına imkan yok. O zaman ne yapmak lazım? Tedavi etmek için el birliği yapmak lazım. El ele vereceğiz. Hep beraber bu sorunu nasıl çözeceğiz onu düşüneceğiz. İktidar bunun farkında mı? Peki farkında olsaydı bugün bizim çırpındığımız, Alim Hoca'nın anlattığı şeyleri onların çok daha evvelden bulup uygulaması gerekmez miydi? Ama tam tersini yaptılar. 2006 yılında bir kanun çıkarttılar. Neydi o kanun? Tohum kanunu.
Sizi uluslararası tohum tekellerine mahkum bırakacak bir kanun çıkarttılar. Yerli tohum satılamaz hale getirdiler. Bu memlekette tarıma verilen en büyük zararlardan biridir. 2016 yılında 16 bin köyü kapattılar. O zaman dedik ki ya siz köyü kapatırsanız, onu mahalle haline getirirseniz, onun geleneğini, göreneğini, üretim şeklini, her şeyi bitirirsiniz. Tarım küçük üreticinin işi değildir diyorlar. Küçük üretici köyünü terk etsin gitsin, vazgeçsin üretimden, işsiz ordusuna katılsın, ucuz iş gücü haline gelsin. Bu topraklara yapılan en büyük ihanettir. Küçük üretici üretmekten vazgeçerse o memleket dışa bağımlı hale gelir. Su tüketiminin %70'ini tarımda tüketiyoruz. Bu böyle. Maalesef devlet küçük üreticiye hangi ürünü üretmesi lazım? Ne kadar üretirse kaçtan satacak? Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyor. Hiçbiriyle ilgilenmiyor. Sizi kaderinize baş başa bırakmış, ne haliniz varsa görün diyor. Biz de diyoruz ki biz hem kuraklıkla hem yoksullukla mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Yağmur toplayan şehir diyoruz biz buna. Dünyada birçok yerde örneği var. Türkiye'deki ilk şehir İzmir. Bunun için 5000 civarında biz hibe ediyoruz. 10.000 tane yağmur suyu bahçesi yapıyoruz. Onun da bitkilerini biz veriyoruz. 2000 tane su filtresi ve su sarnıcı için gereken ekipmanı biz veriyoruz. Öncelikle Ödemiş'te Sünger Kent'in ilk kırsal uygulamasını burada başlatıyoruz. Yağmur suyunu toplamaya başlamamız lazım. Yağmur suyunu tekrar yer altındaki rezervimizle, kaynaklarımızla buluşturmamız lazım. O yüzden küçük bir müdahaleyle bunu yapabileceğimizi gördük ama sizin desteğinizi gerektiren bir şey. Yani üreticimiz bu işe sahip çıkmalı. Siz sahip çıkarsanız olur.
Tarımsal üretim ve verimliliğin olmazsa olmazı su ile ilgili projelerin hayata geçmesi için hep birlikte çalışmamız, işbirliği yapmamız oldukça önemli. Doğamızı korumak, bereketli topraklarımızda daha verimli tarım yapmak için su kaynaklarımızın sürdürülebilir bir şekilde yönetimi çok önemlidir. Gıdamızın devamlılığını sağlayabilmek için öncelikle su kaynaklarımızı iyi yönetmeli, korumalı ve planlı kullanmalıyız. Küçük Menderes Ovası, Türkiye'nin en verimli tarım ovalarından biri ve sadece İzmir'e değil, ülkemizin tamamına ürün sağlar. Aynı zamanda ovamız, Türkiye'nin en çok süt üreten bölgelerinden biri ve bitkisel üretim yönünden çok büyük bir potansiyele sahip.
Bu potansiyeli daha iyi değerlendirmek ve devam ettirmek için suyumuzu doğru bir şekilde yönetmemiz ve kullanmamız gerekiyor. Türkiye yarı kurak bir iklim bölgesinde yer alıyor. Ovamızda tarımsal faaliyetler önemli oranda yeraltı suyuna bağımlı. Bundan 50 yıl önce 4-5 metreden ulaştığımız yeraltı suyuna ulaşmak için bugün 150-200 metrelerden daha derine inmemiz gerekiyor. Son yıllarda yaşadığımız kuraklık ve küresel iklim krizi suyumuzu daha dikkatli kullanmamız için bir uyarı niteliğinde. Bilim insanlarımız aşırı yeraltı suyu kullanımına bağlı gözüken ovamızda çökme ile ilgili bir uyarı yaptılar. Ovamız her yıl 18 ila 29 santimetreler arasında değişen çökmelerle karşı karşıya. Yeraltı sularımız derinlere indikçe ovamız, toprağımız kuraklaşarak büzüşüyor. Bu şekilde devam ederse geri dönüşü olmayan sonuçlarla karşılaşacağız. Küçük Menderes Ovası Yağmur Suyu Hasadı Projesi gerçekten çok heyecan verici. Bu projenin suya en çok ihtiyacımız olan bu kurak dönemde ovadaki su sorunu çözmede önemi asla tartışılamaz. İklim krizi ve kuraklıkla ilgili olumsuzlukların farkında olarak, bilimsel verileri dikkate alarak gündeme gelen bu ve benzeri projeler bizlere umut veriyor. Suyumuzu geleceğimiz için planlamaya, korumaya ve yönetmeye hazırız ve çok önemli bir başlangıç yapıyoruz bugün. Dünyada kuraklıkla mücadele eden başka ülkelerin de gündeminde olan tarımsal amaçlı yağmur suyu hasadı, Türkiye'de ilk kez burada hayata geçecek. Yağmur suyunun her bir damlasını değerlendirmek için bu projenin başlamasının biz de İzmir Köy Koop Birliği olarak gururunu yaşıyoruz. Eminim ki el ele hayata geçireceğimiz bu proje ülkemize örnek olacaktır. Elimizden gelen tüm desteği vermeye hazırız. Çiftçimizin, üreticimizin ihtiyaçları doğrultusunda bu projeyi şekillendireceğiz ve desteklerinizle hayata geçireceğiz. Böylece ovamızın su sorununun çözümüne, bölgenin en önemli su kaynağı olan yeraltı suyumuzu besleyerek devamlılığına ve gıdamızın sürdürülebilirliğine hep beraber büyük bir katkı sağlayacağız.